Sevgili arkadaşlar merhaba. 43. sayfa 10. sınıf matematik kitabındaki soruları çözelim. Alıştırmalar 1-5. Birden başlayalım. Şimdi birinci soruda x artı 1 bölü x üzeri 20'nin açılımıyla ilgili ifadelerde doğru ve yanlış koyun deniyor. Burada bir kere binom açılımını hatırlayalım. A artı B üzeri n açılımında R artı birinci terim diyoruz. R artı birinci terim. Bu açılım nasıl oluyordu? N R kombinasyon çarpı A üzeri N eksi R çarpı B üzeri R. Evet, biz buna göre düşüneceğiz. Burada dördüncü, birincisinde dördüncü terim diyor. Dördüncü terim diyorsa 4'ü R artı 1 eşitliyorum. R artı 1 eşittir 4. R eşittir 3 olmalı. Dikkat edersek burada R yerine 4 yazılmış. Dolayısıyla bu ne olmuş oluyor? Yanlış oluyor değerli arkadaşlar. İkincisinde ortadaki terim diyor. Bir kere şunu bilmemiz lazım ki bu açılımda 20 artı 1 terim var. 20 artı 1 terim. Yani kaç terim olmuş oluyor? 21. Dolayısıyla başta 10, başta 10, sonda da 10 terim var. Ortada 11. terim olmuş oluyor değerli arkadaşlar. 11. terim ortadaki terim olduğuna göre R artı 1'i biz kaça eşitliyoruz? R artı 1 eşittir 11. R kaç olmuş oluyor? 10. Dolayısıyla ifademiz doğru mu? Doğru. Çünkü R yerine dikkat ediyoruz 10 gelmiş. N eksi R yani 20 eksi 10 doğru. Burası da R 10. Bu da doğru. Dolayısıyla arkadaşlar ikincisi doğru olmuş oluyor. Üçüncüsüne bakalım. 8. terim diyor. Aynı zamanda sondan 12. terim. Şimdi yine terimleri bir düşünelim. Başta 8 terim var. Buradaki 8. terim. Şöyle ifade edelim. Burada 7 terim var diyelim. Burada 8. terim, 8. terim, 8 terim oldu. Burada 21 terim olduğunu söylemiştik. Burada da kaç terim olmuş oluyor o zaman? 8'i 21'den 8'i çıkarttığımız zaman 13 terim de burada son kısımda olmuş oluyor. 13 terim de son kısımda. Peki dolayısıyla 13 terim sonda var. Peki bir öncekine gelmek için ne olmuş oluyor? 14. terim olmuş oluyor. Dolayısıyla 12. terim olmuş olmaz. 14. terim baştan 8. terim olmuş olur değerli arkadaşlar. Bu da ne olmuş oluyor? Yanlış. Baştan 7. terim.
20'ye 6 kombinasyon x üzeri 6 1 bölü x üzeri 14 hesaplanır diyor. Baştan 7'nin r artı 1 eşittir 7 diyoruz. R eşittir 6 oluyor. Formülümüzde r yerine 6 koyduğumuz zaman 20'ye 6 doğru. X üzeri n eksi r yani 10 eksi 6'dan ne gelmeliydi arkadaşlar? 10 eksi 6'dan burası 20 eksi 6'dan düzeltiyorum. 20 eksi 6'dan 14 gelmeliydi. Dolayısıyla arkadaşlar burası yanlış olmuş oluyor. İfadede buraya yanlış diyoruz. Bir diğeri sondan 6. terim 20'ye 15. Sondan 6. terimi bulalım değerli arkadaşlar. Sondan 6. terim. Burada sonda 5 terim var. 5 terim var. Buradaki terim 6. terim. Burada kaç terim olduğunu söylemiştik. 21 terim. 6 terimi çıkaralım. Burada da 15 terim olmuş oluyor arkadaşlar baştan. Başta 15 terim varsa bizim aradığımız terim kaç olmuş oluyor? 16. terim olmuş olacak. Çünkü bir de kendisi var. 16. terim. Dolayısıyla R artı 1 eşittir 16. R ne olur buradan? 15 olur. Dolayısıyla 20'ye 15 burası doğru. N eksi R'den 20 eksi 15'ten 5 geliyor, doğru. Burası da R 15, 1 bölü x üzeri 15, o da doğru. Dolayısıyla bu doğru olmuş oluyor. Sondan 3. terim baştan 19. terimdir diyor. Sondan 3. terimi yine terimleri sıraya dizelim. Sondan 3. terim, sonda 2 terim var. Bu sondan 3. terim. Toplam terim sayısı 21. Dolayısıyla burada 3 terimi yazdık. Burada da 18 terim var. 18 terim. Peki 18 terim baştaysa 18. terimden sonra hangisi gelecek? 19. terim gelecek. Dolayısıyla doğru olmuş oluyor değerli arkadaşlar. İkinci soruya baktığımız zaman ifadesinde baştan 5. terim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Baştan 5. terim demek R artı 1'i R artı 1'i 5'e eşitlemek demektir. Burada R eşittir kaç gelecek? 4 gelecek. R 4 geldiği zaman bu ifadenin açılımını yapalım. Ne olmuş olacak arkadaşlar? 3x üzeri 3x üzeri 6 eksi 4 gelecek. 6 eksi 4 çarpı 1 bölü x üzeri 4 gelecek. Bir de başında ne olmuş oluyor? 6'ya 4 kombinasyon olmuş oluyor. Bunları açılımını yaptığımız zaman kombinasyondan 6 kere 5 30 bölü 2 15 gelecek. 15 çarpı 3x üzeri buradan 2 gelecek değerli arkadaşlar. 3'ün karesinden 9 gelecek. X'in karesi gelecek bir de. Buradan da 1 bölü şurada eksiği unutmayalım.
Eksi dördüncü kuvvet olduğu için eksi gidecek. 1 bölü x üzeri 4 olmuş olacak. Burada işlemi yaptığımız zaman değerli arkadaşlar 9 çarpı 15 135 çarpı diyorum. Burada x kare x kare tabanlar eşit. Üstlerin farkını aldığımız zaman ne olacak? X üzeri 2 eksi 2 eksi 4'ten 135 x üzeri eksi 2 olmuş olacak değerli arkadaşlar. Üçüncü soruda x eksi 1 bölü 8'in 8. kuvvet açılımında aşağıdaki soruları cevaplayın diyor. Ortadaki terim kaçtır? Bir kere şunu bilelim ki terim sayısı 8 artı 1, 9 tane terim var. 9 terim varsa başta 4, sonda 4. Ortadaki terim kaçıncı terimdir? 5. terimdir değerli arkadaşlar. 5. terim ise R artı 1'i ben 5'e eşitliyorum. R artı 1 eşittir 5. R eşittir kaç oluyor? 4 oluyor. R 4 olduğuna göre ben hemen formülümüzde, ifademizde R yerine 4 yazıyorum. N yerine ne yazacağız? 8 yazacağız değerli arkadaşlar. 8'e 4 kombinasyon. X yerine X yazdık. X üzeri 8 eksi 4 gelecek. 4 gelecek yani. R yerine de B, buradaki B yerine de eksi 1 bölü x gelecek. Eksi 1 bölü x üzeri R yerine de yine 4 gelecek değerli arkadaşlar. 8'e 4 kombinasyondan ne gelecek? 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Birini açmadım çünkü yok edeceğim. Burada 4, 2, 8'i de sadeleştirdim. 3 ile de 6'yı sadeleştirdim. 2 kaldı. Çarpı diyorum, devam ediyorum. X üzeri 4 çarpı eksi yine gitti. Çift kuvvet olduğu için 1 bölü x üzeri 4. X üzeri 4'ler de gitti burada. Geriye ne kaldı değerli arkadaşlar? 2 çarpı 7 14. Bir de 5'imiz var. 70 olmuş oldu. B'sinde x üzeri eksi 2'li terimi soruyor. Terimin katsayısını soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar burada R artı birinci terimden yola çıkacağız. R artı birinci terim bizim aradığımız terim olsun. R artı birinci terimin x üzeri eksi 2'li terim olsun diyoruz. X üzeri eksi 2'li terim olsun. Bu bizim kabulümüz. Dolayısıyla bu kabulden yola çıkarak R artı birinci terimi nasıl yazıyoruz? N'imiz 8. 8'e R çarpı x üzeri N eksi R yani 8 eksi R çarpı y yerinde eksi 1 bölü x var. Eksi 1 bölü x üzeri R diyoruz değerli arkadaşlar. Burada katsayıyı bilmiyoruz. Katsayıya a diyelim. Bizden a'yı soruyor. Peki burada x'in üssü ne olacak? Eksi 2, x üzeri eksi 2. <clears throat> İşlemi devam ettirdiğimiz zaman 8'e r, x üzeri 8 eksi r, burada <clears throat> x üzeri r gelecek. Bir de eksi 1 üzeri r gelecek. Onu şu şekilde ifade ediyorum. Eksi 1 üzeri r dedim. Eksi 1 üzeri r dedim. X üzeri 8 eksi r. Bir de burada x üzeri r geldiği için, bu da paydada olduğu için bunu da çıkarıyorum. Bir eksi r de oradan gelmiş oluyor. Eşittir a çarpı x üzeri eksi 2 değerli arkadaşlar. <clears throat> Burada işlemi devam ettirdiğimiz zaman buradan ne gelecek? 8 eksi 2r gelecek. 8 eksi 2r. Peki x'in üstleri eşit olmalı. Eksi 2 8 eksi 2r'ye eşit olmalı. Buradan işlemi devam ettiriyorum. 8 eksi 2r neye eşit olacak arkadaşlar? Biraz önce söylediğim gibi eksi 2'ye. Buradan 2r eşittir. Kaç gelecek arkadaşlar? 10 gelecek. R kaç geliyor? 5 gelecek. R'yi bulduktan sonra katsayıyı bulmamız kolay. Katsayı neresi? Şurası değerli arkadaşlar. Burayı buluyorum katsayıyı. Yani A dediğimiz katsayıyı buluyorum. 8'e 5 kombinasyon eksi 1 üzeri R. Bunu açtığımız zaman 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 8 eksi 5 3 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. Buradan 5 faktöriyeller gitti. Bir de ne var burada? Eksi 1 üzeri 5 var. Eksi 1 üzeri 5'ten de ne gelecek değerli arkadaşlar? Eksi 1 gelmiş olacak. 3 faktöriyelle 6 birbirini götürdü. 8 kere 7 56. 56. Bir de eksi 1 var. Eksi 56 olmuş olacak değerli arkadaşlar. Evet, dördüncü soruda bizden ne istiyor? Açılımında sabit terimi soruyor. Yine aynı şekilde çözeceğim değerli arkadaşlar. R artı birinci terim. Yine bir kabul yapıyorum. R artı birinci terim sabit terim olsun diyorum. Sabit terim olsun. Peki R artı birinci terimin açılımı ne olacak? N 6 olduğuna göre 6'ya R çarpı A üzeri n'imiz kaç? 6. 6 eksi R çarpı 2 bölü eksi 2 bölü diyelim. Eksi 2 bölü A kare üzeri R gelecek. Peki bunu ben sabit terim olduğuna göre ne diyeceğim?
Burada A çarpı x, şunu söyleyelim. A üzeri 0 olacak. Nereden geliyor bu derseniz sabit terimde değişken yani A olmayacak. Dolayısıyla burada A üzeri 0 dedim. Peki A üzeri 0 olmasına göre biz bunu ayarlayacağız. Devam edelim işleme. 6'ya R kombinasyon A üzeri 6 eksi R gelecek. Bakınız buradan eksi 2 üzeri R gelir. Buradan eksi 2 R'yi dağıttığım zaman eksi 2 üzeri R. Bir de buradan A üzeri 2R gelecek bakın buradan. Peki bölüm durumunda olduğu için ne yapacağım? A üzeri 6 eksi R, A üzeri 2R'den de eksi 2R gelecek. Farkını alıyorum çünkü paydada olduğu için. Çarpı A çarpı A üzeri 0. Devam ediyorum. Bakınız burada A'nın üssü 0 olmalı. Neden? Biraz önce söylemiştik. 6 eksi 3R mi geliyor buradan? 6 eksi 3R eşittir 0 olmalı. R buradan kaç olmalı? 2 olmalı değerli arkadaşlar. Peki R'yi yerine yazdığımız zaman bunu da yerine yazalım. R'yi. Ne olacak o zaman? 6'ya 2 mi gelecek? 6'ya 2 eksi 2'nin karesi gelecek. Buradan zaten 0 gelmişti. Burada A üzeri 0 zaten arkadaşlar 1 olmuş olacak. Orayı yazmamıza gerek yok. Dolayısıyla 6'ya 2'den ne geliyor? 6 kere 5 30, 15 çarpı eksi 2'nin karesinden de 4 gelecek. Sonucumuz ne olacak arkadaşlar? 60 olacak. 60 olacak. Bir diğer soruya bakalım. B kare artı 1 bölü B üzeri 7 açılımında katsayılar toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada katsayılar toplamını bulabilmek için B yerine arkadaşlar 1 yazalım. B eşittir 1 için katsayılar toplamını bulalım değerli arkadaşlar. B yerine 1 yazdığımız zaman 1'in karesi artı 1 bölü 1 üzeri 7. Buradan 1'in karesi evet 1 geldi. 1 bölü 1 1 2 üzeri 7. Buradan da arkadaşlar 2 üzeri 7 128 olmuş olacak. Bir diğer soruda açılımında bir terim verilmiş. K artı M'yi soruyor. Burada bir terime dikkat edelim. A'nın üssü 2, B'nin üssü M. Dolayısıyla A'nın üssü 2 olduğuna göre biz R artı birinci terimi yine yazalım. R artı birinci terimimiz neydi? Terim. Bu açılıma göre yazıyorum. 6'ya R kombinasyon 2A kare. Evet, 2A kare parantez içinde tabii ki üzeri 6 eksi R gelecek. Çarpı bir de ne var? 1 bölü B üzeri Evet, R var. Bakın burada 6 eksi R ile 2'yi çarptığımız zaman burada ne gelecek? Devamını yapıyorum. 6'ya R kombinasyon 2 üzeri 6 eksi R gelecek. 6 eksi R'yi dağıtıyorum. Çarpı A üzeri üstleri çarpalım. Üstleri çarpalım. 2 çarpı 6 12 eksi 2R gelecek. Çarpı 1'de ne var? 1 bölü B üzeri 1 bölü B üzeri R var. Bakınız burada 12 eksi 2R ne olmalı? Soruda ne verilmiş? A kare verilmiş. Burası 2 olmalı. 12 buradan yola çıkacağız. 12 eksi 2R eşittir 2 olmalı. Buradan 2R eşittir 10 olmalı. R eşittir 5 olmalı. R'yi bulduktan sonra yerine yazalım hepsini. 6'ya R kombinasyon, yani 6'ya kaç olmuş oluyor? 5 olmuş oluyor. Buradan 2 üzeri 6 eksi R'den ne gelecek değerli arkadaşlar? 2 üzeri 1 gelecek. Çarpı A'nın üstünü bulmuştuk. A kare gelecek. Yeniden yazmıyorum. B üzeri M diyor. B 1 bölü B diyelim biz. 1 bölü B üzeri R gelecek. R'miz kaç? 5. Değerli arkadaşlar dikkat edilirse burası 1 bölü B üzeri 5 demek. B üzeri eksi 5 demektir. Demek ki buradaki M ne olmuş oluyor? Eksi 5. Peki K'mız ne olacak? K da şuradan gelecek. Şuradaki katsayıdan gelecek. 6'ya 5'ten ne gelir? 6 gelir. 2 üzeri 1 de zaten 2 olduğu için burası da 12. Demek ki K'da 12 olmuş olacak. K artı M'yi soruyor benden. 12 eksi 5. 12 eksi 5 7 gelmiş olacak değerli arkadaşlar. 7. soruda yine bir açılım verilmiş. Açılımda bir tane terim verilmiş. Bir terim açık şekilde verilmiş. Bu terime göre biz neyi bulacağız? A'yı bulacağız. Dikkat edelim. Yine R artı birinci terimden gideceğim. İfadede arkadaşlar R artı birinci terim nedir? R artı birinci terim. İfadeye göre açıyorum. X üzeri x öncelikle N R kombinasyonu yazdık. N R kombinasyon çarpı x üzeri n eksi r çarpı y yerinde ne var? 1 bölü 202 y kare var. Biz buna bu şekilde yazalım. 1 bölü 2 y kare aynı bu şekilde yazalım. Üzeri ne diyeceğiz? R diyeceğiz. Bunu neye eşitliyorum ben? A çarpı x üzeri 7 çarpı y üzeri eksi 6. Evet, dikkat edilirse burada N eksi R. Arkadaşlar n eksi r ne olmuş oluyor? N eksi r eşittir 7 oluyor dikkat edilirse. Bakınız burada r burada paydadaki y karenin üzerine geldiği zaman 1 bölü y üzeri eksi 2 yapacak. 2r y üzeri eksi 2r yapacak. Dolayısıyla y üzeri eksi 2r, eksi 2r'miz ne olacak arkadaşlar? Burada eksi 6 var. Eksi 6 olacak. Tamam. Bu duruma göre devam edersek zaten r'miz 3 geliyor. Yukarıda yerine yazdığımız zaman r'yi yukarıda yerine yazınca n eksi 3 eşittir 7'den n'imiz de 10 gelmiş oluyor. Peki n'i bulduk, r'yi bulduk. Yerine yazalım. Tekrar yerine yazalım. Şurada yerine yazıyorum. 10'a 7 kombinasyon çarpı x üzeri n eksi r. Değerli arkadaşlar burada x üzeri 10 eksi 3'ten zaten 7 gelmiş olacak. Burası buradaki gibi. Devam ediyorum. Buradan bir katsayı geliyor mu? 1 bölü 2, 1 bölü 2 üzeri n <clears throat> 1 bölü 2 üzeri r, yani 1 bölü 2 üzeri 3 gelecek. Bir de y üzeri eksi 6 gelecek. Demek ki a katsayıları kombinasyondan ve buradaki üst ifadeden gelecek. 10'a 7 kombinasyondan ne gelir? Bulalım. 10 çarpı, evet şurada işlemi devam ettirelim. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel bölü 10 eksi 7 3 faktöriyel çarpı 7 faktöriyel gelecek. 1 bölü 2'nin küpünden de 1 bölü 8 gelecek. Bakınız burada 7 faktöriyeller gitti. 1 bölü 8 ile 8 de gitti. 3 faktöriyel 3 çarpı 2, 3 ile 9'u sadeleştirdik. 3, 2 ile 10'u sadeleştirdik. 5 olmuş oldu. 5 çarpı 3'te sonuç ne gelecek arkadaşlar? 15 gelmiş olacak. Bir diğer soruya bakalım değerli arkadaşlar. Kombinasyon ifadelerinin toplamı soruluyor. Bakın burada hemen kombinasyonları açalım. 10'a 7, 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel bölü 10 eksi 7 yani 3 faktöriyel çarpı 7 faktöriyel artı 13'e 10'a 8 kombinasyon 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel bölü 10 eksi 8 2 faktöriyel çarpı 8 faktöriyel. Burada 8 faktöriyeller 7 faktöriyeller gitti değerli arkadaşlar. 11'e 9'da da yine 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel bölü 11 eksi 9 2 faktöriyel çarpı 9 faktöriyeller yine gitti burada. Artı 12 çarpı 11 çarpı 10 bölü 10 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 10 faktöriyel, 10 faktöriyeller gitti. Devamında 3 faktöriyel burada 6 demektir. 3 çarpı 2 demektir. 3 ile 9'u sadeleştirdim. 3, 2 ile 4, 8'i sadeleştirdim. 4, 3 çarpı 4 12, 10 ile çarptım. Ne geldi? 120. Arkadaşlar devam ediyorum. Burada 10 çarpı 9 90, 2'ye böldüm 45 artı 11 çarpı 10 120, 11 çarpı 110 55 geldi buradan. 12 çarpı 11 6 çarpı 11 66 gelmiş oldu. Hepsini topladığımız zaman değerli arkadaşlar 45 55 100 220 200 220 286 gelmiş oldu. Burada 13 12 hangisine eşit oluyor? Bir bakalım. 13'e 2 kombinasyonu bulduğumuz zaman 13 çarpı 12 13 çarpı 12 bölü 2 6 olmadı arkadaşlar. Bir diğerine bakalım. A'da 13 çarpı 12 çarpı 11 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Bunu inceleyelim. Burada 3, 2, 6, 12 sadeleşti. 2 oldu. 13 çarpı 11, evet, 130, 143, 286 geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkı olmuş oldu. 9. soruda ifade verilmiş. Boş bırakılan yerleri A seçeneğindeki gibi doldurunuz diyor. Şimdi A seçeneğinde 7. terim burada organize edilmiş, yazılmış. Ortadaki terim diyor. Ortadaki terimi yazalım. 10 terim. Dolayısıyla 6. terim ortadaki terim olacak. R artı 1 eşittir 6.
6. R kaç olacak değerli arkadaşlar? R eşittir 5 olacak. Buna göre 10'a 5 x üzeri 10 eksi 5'ten 5 gelecek. Bir de eksi 1 bölü x kareden de ne gelecek arkadaşlar? 5. Yani R, o da 5 olmuş oluyor. Baştan dördüncü terim. 4'ü R artı 1'e eşitlersek R'yi 3 alacağız. Dolayısıyla 10'a 3 olmuş oluyor. X üzeri 10 eksi 3'ten 7 gelecek. Çarpı eksi 1 bölü x kare, x kare üzeri de ne gelecek arkadaşlar? 3 gelmiş olacak. Sondan 3. terim. Arkadaşlar sondan 3. kaçıncı terim olur onu bulalım. Toplamda bizim kaç terimimiz var? 10 olduğuna göre 11 terimimiz var. Sondan 3. terim dediğine göre 2 terim var. Burası sondan 3. terim. Sondan 3. terim. 11 terim olduğuna göre başta da 8 terim daha olmalı. 8 demek ki bu 3. terim dediğimiz ne olmuş oluyor? Baştan 9. terim olmuş oluyor. Buna göre sondan 3. terimi nasıl organize edeceğiz? 9. terime göre R artı 1'i 9'a eşitlediğimiz zaman R eşittir 8 gelecek. Dolayısıyla 10'a 8 x üzeri 10 eksi 8'den 2 gelecek. Eksi 1 bölü x kare üzeri R 8 olduğuna göre de burası da 8 olmuş olacak. Baştan ikinci terim sondan kaçıncı terimdir? Bunu bulalım. Baştan ikinci terim bir terim var burada. Burası ikinci terim. İkinci terim toplam 11 terim olduğuna göre burada da 9 terim var. 9 terim. Dolayısıyla 9 terim son kısımda varsa bir önceki terimde 10'un burası ne olmuş olacak? 10. sondan 10. terim olacak arkadaşlar. 10. terim diyoruz. Sondan 6. terim baştan kaçıncı terimdir? Sondan 6. terim varsa 5 terim var sonda. Burası 6. terim. 6. terim. 11 terim olduğuna göre de başta da 5 terim olmalı. Baştan da arkadaşlar 6. terim olur. Baştan da ne olacak? 6. terim olmuş olacak. Değerli arkadaşlar, soruları bitirmiş oluyoruz. Hepinize kolaylıklar, başarılar diliyorum.